Selam arkadaşlar. Bugün teyzemle hem Toybox deneyeceğiz. Teyze bana söyle.
Sen zaten burasını ısırmışsın.
Bir şey olacak değil inşallah.
Hadi başarabilirsin. Oo.
Şöyle
Bir yere düş düşmemiş. Nasıl kokuyor?
bir sakız konuşmayayım artık.
Sakız gibi mi kokuyor? Bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle açalım.
Oha lan, iki tane bak paket atmışlar.
Şuna bak. Ne bunlar acaba?
Şöyle bir bir şey olacak değildir inşallah.
Bu kocaman bir sakız sanırım.
Ben bilmedim. Açamıyorum.
Ve bunlar da dövme galiba bak.
Evet öyle.
Bunlar dövme.
Hadi. Bir benziyor.
Bu şeker mi acaba? Değil.
Bekle.
Bence bu anahtarlık. Yapışmıyor, yapışmıyor. İkinci toy box'umuzu ben açıyorum.
Ben Bekle, bekle ben. Benim şekerim bunun içinde mi?
Senin şekerin burada. Oo.
Aa, içinden sakız çıktı.
Galiba seninki de burada. Bu da abinin toy box'u olsun.
İçinde ne çıktı?
Oo. Ne bu?
Bir şey yok işte.
Bileklik. Takayım mı koluna?
Ben şunu zaten abim kendisine özel bir bilekliği var.
Ben bunu nasıl takacağımı bilemedim. Açalım.
İşte bunu kendime çekeceğim çünkü abim bilekliği var.
Bu da üçüncü toy box'umuz. Bu da benim toy box'um. Bakalım şansıma ne çıkacak. Öncelikle bir tane sakız çıkıyor. Ve bunun kutusu çok tatlı değil mi Furkan?
Hı hı.
Dur. Tarararam. Açamıyorum. Bir şey diyeceğim, en güzeli bu. İçinden toy box şeysi çıkıyor.
Hadi teyze bir yap.
Aha. Ne oldu? Ah. Nereye düştü? Bunun içinden bir ayna çıktı. Böyle katlanıyor ve de açılıyor. Ve üzerinde ben burayı düşürdüm ama orada bir tane adam vardı. Heh, bu vardı içinde. E bunun üzerinde bir adam vardı. Adam nerede?
Adam şeyde adam almadım ki.
Adamı neden yerde bıraktın? Neyse tamam, onu tak gel. Bak gel yanıma.
Bekle.
Hadi balon yapalım da kapatalım videoyu.
Ben bunu yapamıyorum ki.
Hadi gizlice yap o köşede.
Tamam. Yapayım mı?
<laughs>